Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir türkümüz olan Aldanma Gönül ya da Bu Dünyanın Devranı isimli türkümüzün solfejini yapacağım. Ee, bu türkümüzün tam çalımını yayınlamıştım. Şu sağ üstte çıkan linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sol altta da Instagram hesabım çıktı. Sorularınız, sormak istedikleriniz, özel ders için ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar A'dan Z'ye oradan sorup ulaşabilirsiniz. Şimdi ise eserimize geçelim arkadaşlar. Eserimize geçmeden önce de bir bilgi vereyim eserimiz hakkında. Eserimiz arkadaşlar fa diyez üç ve normal fa natürel kullanacağız. Si bemol iki donanımında gidiyor. Söz kısmıyla başlayacağım. Notalarımız açıklama kısmında. Benim en alt telimde bam telini kaldırdım arkadaşlar. Sadece ince teller var. Yani bağlamada herhangi bir sorun yok. Hemen başlayalım. İlk söz kısmıyla başlıyorum. İlk ölçümüz sol sol fa mi. Bakın arkadaşlar. Serçe parmakla sole geliyorum ya da solü ikinci parmakla da alabilirim. Şöyle iki tane sol alıyorum. Sol sol. Daha sonra ikinci parmakla fa diyez üç, fa ve birinci parmakla mi. Sol sol fa mi ya da serçe parmakla değil de ikinci parmakla da alabilirim. Sol sol fa mi ya da serçe parmakla sol sol fa mi, hangisi rahatınıza geliyorsa iki şekil. Sol sol fa mi ya da sol sol fa mi, solfejsiz ya da ardından re fa mi mi mi. Bakın arkadaşlar düz bir şekilde re fa mi mi mi. üç tane mi var. En son aldığım mi'yi süslüyorum. Re fa mi mi re fa mi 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 re fa mi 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 re fa mi mi mi. İkinci ölçümüz böyleydi. Re fa mi mi mi. Yani ne oldu? İlk iki ölçümüzü birleştireyim. Sol sol fa mi re fa mi mi mi. Tekrar sol sol fa mi re fa mi mi mi. Sol sol fa mi re fa mi mi mi. Ardından arkadaşlar yine söz kısmının başına gidiyor. Bu sefer sol sol fa mi değil de fa sol la sol fa mi alıyoruz. Fa sol la da fa diyez üç birinci parmak, sol birinci parmak, la üçüncü parmak. Fa sol la bir bir üç bir bir üç fa sol la aldıktan sonra sol fa mi alıyoruz. Fa sol la, ardından serçe parmakla sol, ikinci parmakla fa diyez üç, birinci parmakla mi. Fa sol la sol fa mi. Yani şöyle fa sol la sol fa mi. En son mi'yi de süslüyoruz. Solfejsiz de şöyle oluyor burası.
Buraya kadar en baştan bir birleştireyim arkadaşlar. Solfejli, solfejsiz bütünlüğü sağlayalım. Sol, sol, fa, mi, re, fa, mi, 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 fa, sol, la, sol, fa, mi. Ardından re, fa, mi, mi, mi. Yine aynı şekilde aynı ölçümüz. Re, fa, mi, mi, mi. Buradaki iki mi'yi de süsleyebilirsiniz. Tercihinize kalmış. Re, fa, mi, mi, mi. Ben genelde en son mi'yi ya da ikinci mi'yi de süsleyebilirsiniz. Re, fa, mi, mi, mi. Yani fa, sol, la ile birleştirirsem fa, sol, la, sol, fa, mi, mi, re, fa, mi, mi, mi. Süslemeleri sizin tercihinize bırakıyorum. Şeklinde oluyor. Ardından fa, fa, mi, re. Bakın fa, fa, mi, re. Burada artık fa natürele geldik. Buraya, buraya kadar fa diyez üç kullanmıştık. Artık fa natürel. Fa, fa, mi, re. iki, iki, bir boş fa'ları ikinci parmakla alıyorum. Fa, fa, mi, re. Fa, fa, mi, re. Fa, fa, mi, re. Çarpabilirsiniz fa'ları. Fa, fa, mi, re. iki fa'ya. Fa'ya tezen atıp sol. Fa'ya tezen atıp sol. Birinci parmak mi, en alt telin boşu re. Fa, fa, mi, re de alabiliriz. Yani ne oldu? Fa, sol, la, sol, fa, mi, mi, re, fa, mi, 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 fa, fa, mi, re ya da düz. Fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, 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 fa, fa, mi, re. Hangisi rahatınıza geliyorsa. Ardından do, mi, re, re. Bakın do beşinci parmak, mi birinci parmak, re, re. Do, mi, re, re. Do, mi, re, re. Do, mi, re, re. Do, mi, re, re. Yani re, yani fa, fa, mi, re, do, mi, re, re. Ardından mi, mi, re, do. Bakın arkadaşlar. Mi, mi, re, do. Mi'leri de çarparak alabilirsiniz. Hangisi rahatınıza geliyorsa mi, mi, re, do ya da mi, mi, re, do. Mi, mi, re, do ya da mi, mi, re, do. Ne kadar en baştan bir birleştirelim arkadaşlar. Bütünlüğü sağlamak adına. Sol, sol, fa, mi, re, fa, mi, mi, mi. Fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, mi, mi. Fa, fa, mi, re, do, mi, re, re, mi, mi, re, do. Bir de solfejsiz alayım.
şeklinde. Ardından mi, mi, re, do. Ardından do, re, si, do, do. Bakın do, re, si. Beşinci parmak do. Do, re, si, do, do. Hatta en son do'yu da süsleyebiliriz. Yani ne yaptık? Mi, mi, re, do. Ardından do, re, si, do, do. Mi, mi, re, do, do, re, si, do, do. En son do'yu süsleyebiliriz. Ardından re, re, do, si geliyor arkadaşlar. Re, re, do, si. En alt telden iki tane re alıyorum. Re, re, beşinci parmak do, ikinci parmak si bemol iki. Re, re, do, si. Yani ne yaptık? Re, re, do, si. Fa, fa, mi, re'den itibaren birleştiriyorum. Fa, fa, mi, re, do, mi, re, re, mi, mi, re, do, do, re, si, do, do, re, re, do, si. Bir daha. Fa, fa, mi, re, do, mi, re, re, mi, mi, re, do, do, re, si, do, do, re, re, do, si. Ve ardından la, do, si, si, si. Bakın la, do, si, si, si. Son iki si'yi süslüyorum. La, do, si, si, si. Yani şöyle la, do, si, si, si. Yani fa, fa, mi, re, do, mi, re, re, mi, mi, re, do, do, re, si, do, re, re, do, si, la, do, si, si, si. Ardından do, do, si, la. Bakın do, do, si, la. Beşinci parmakla alıyorum. Do, do, si, la, do, do, si, la ve son ölçüm la, si, la, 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 si, la, la. Şöyle do, do, si, la, la, si, la, la. Fa, fa'dan buraya kadar alayım. Bütünlüğü sağlayalım. Fa, fa, mi, re, do, mi, re, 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 mi, mi, re, do, do, re, si, do, do, re, re, do, si, la, do, si, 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 do, do, si, la, la, si, la, la, la. Burada arkadaşlar şöyle bir figür yapabilirsiniz. La, si, la, la aldıktan sonra karar la vurursunuz. Fa diyez üçe aşağıdan vurup serçe parmakla sole çarpıp la, yani la, fa, sol, la, şöyle la, si, la, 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 fa, sol, la şeklinde alabilirsiniz. Sol, sol, fa, mi'den buraya kadar bütünlüğü sağlayayım, birleştireyim. Daha sonra nakarat kısmına geçeceğiz. Yani saz kısmı. Sol, sol, fa, mi, re, fa, mi, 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 fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, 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 fa, fa, mi, re, do, mi, re, re, mi, mi, re, do, do, re, si, do, do, re, re, do, si, la, do, si, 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 do, do, si, la, la, si, la, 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 fa, sol, la. Bir de normal bağlamayla çalayım.
Şimdi ise geldik arkadaşlar nakarat yani saz kısmına. Orası da şöyle. İlk ölçümüz do, re, re, re. Bakın arkadaşlar do, re, re, re. Do, re, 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 do, re, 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 do, re, re, re. İlk ölçümüz buydu. Do, re, re, re. Ardından re, do, mi, re, re. Re, do beşinci parmak, mi birinci parmak, re, re. Re, do, mi, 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 re, re. İlk iki ölçüyü birleştiriyorum. Do, re, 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 do, mi, re, re. Ardından mi, mi, re, do. Bakın yine mi, mi, re, do. Mi'ler birinci parmakla. Mi, mi, re, do. Do, re, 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 do, mi, re, re. Sonra mi, mi, re, do. Bir de solfejsiz çalayım buraları. Ardından si, re, si, do, do. İki do'yu da süsleyeceğiz arkadaşlar. Si, re, si, do, do. Bakın si ikinci parmak, re. En alt telin boşu. Tekrardan si, si, re, si, do, do. Si, re, si, si, re, si, do, do. Mi, mi, re, do ile birleştirirsem mi, mi, re, do, si, re, si, do, do. Ardından re, re, do, si. Yukarıdaki aynı ölçüler, benzerleri. Re, re, do, si, re, re, do, si, re, re, do, si. Boş, boş, beş, iki. Re, re, do, si. Ardından la, do, si, si, si. Yukarıdaki ölçünün aynısı. Son iki si yine süslüyorum. La, do, si, si, si. Ardından do, do, si, la. Yine aynı. Do, do, si, la. Bakın do, do, si, la. Ve son ölçümüz la, si, la, la. Biraz önceki ölçünün aynı. La, si, la, la. Yine kararımız yani figürümüz la karar vuruyorum. Fa, sol, la. Burayı çalayım arkadaşlar baştan sona. Do, re, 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 do, mi, re, re. Mi, mi, re, do, si, re, si, do, do. Re, re, do, si, la, do, si, si, si. Do, do, si, la, la, si, la, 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 fa, sol, la. Bir de solfejsiz.
Şeklinde. Türkümüz baştan sona bu şekildeydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.